Merhaba arkadaşlar, Siemens N X ile birlikte C A M kısmındaki eğitimimize devam ediyoruz iki buçuk eksende. Workpiece'imiz arkadaşlar tanımlı ve e, Create Operation kısmına gelelim. İkinci kısımda ise arkadaşlar Floor and Wall with I P W in Process e, Workpiece, I P W'nin açılımı, bunu görüyoruz. Şimdi e, burada e, kaldırılacak malzeme türü, e, türü yine seçilen geometri ile e, birlikte belirleniyor. Bunun yerine geometri olarak işte I P W, in Process Workpiece, yani bir önceki operasyondan kalan, üzerinde stokların olduğu, kaldırılmayan material'ın, malzemenin bulunduğu bizim bir stoğumuz var. Ve buna artık biz bir finish işlemi yapmak istiyoruz. Bu amaçla kullanabiliriz. Recommended for milling e, iki buçuk eksen prizmatik part parçalarda kullanılabilir diyor. Yani burada e, biz parçamızda kaba işlemi yaptık. E, parçamızın üzerinde kesilmemiş e, malzemeler kaldı. E, prizmatik parçalar vesaireler olabilir. Bunların finish işlemi ile birlikte frezelenmesi için kullanılması öneriliyor diyor. Yani böyle bir parçamız olduğunu düşünelim. Bizim ilk başta yaptığımız Create Operation kısmına gelip biz burada zaten Mill Planar kısmı seçili. E, diyelim ki bir kaba işlem yapacağız. Fakat bu kaba işlemi Floor and Wall'la yapmak istiyorum ben. E, daha büyük çapta bir takım kullanacağım ve ilk önce kaba bir frezeleme yapacağım. Ve e, daha sonra Apply kısmına tıkladım. Burada e, Workpiece'i seçtim. Workpiece'i seçtikten sonra arkadaşlar e, floor olarak bu kısmı seçtim. OK dedim arkadaşlar ve wall'ları ben otomatik tanımasını istiyorum. Otomatik tanıttım arkadaşlar, bakın bu şekilde. Daha sonra tool olarak daha yüksek çapta nispeten işte on ikilik, diğeri altılık takım olabilir. E, bu takımımı seçtim ve e, buradan arkadaşlar e, aynı zamanda tool axis olarak Z'i seçtim. E, zigzag olarak ben bunu işlemek istiyorum. Diğer kısımları e, ayarlamayacağım. Hızlı bir şekilde takım yollarımı çıkartıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde böylece takım yollarımızı çıkarttık ve ne yaptık? Ee, bunu bir e, animasyonla oynatalım dedik. Bu şekilde işlem operasyonunu yaptık. Hop, en sona getirelim. Bu şekilde bitirdik. Biz bir kaba işlem yaptık. Özellikle bakın şu kısımlarda e, talaşlar kaldı. Zaten gözüküyor bu. E, aynı zamanda analiz kısmından da ne yapabilirsiniz? Nerede ne kadar kalmış? Bakın bunları görebilmeniz e, mümkün arkadaşlar. iki milimetreye yakın talaş var buralarda vesaire. E, apply dedim. E, cancel dedim arkadaşlar e, şuradan. E, daha sonra OK dedim bu kısma da. OK dedim, kapattım. Benim bir e, operasyonum var. Floor wall operasyonum var. Bunun üzerinde ben bir finish atmak istiyorum. Nispeten daha küçük çaplı bir takımla bir daha geçmek istiyorum kesilmeyen kısımlar için. Burada Create Operation kısmına tıklayıp ikinci kısımda yer alan floor, e, floor and Wall with I P W bu kısmı seçtim. Apply dedim arkadaşlar. Bu kez yapacağım yine Workpiece üzerinden çalışacağım. Workpiece üzerinden çalışacağım bakın. Ee, şurada görüldüğü üzere bakın I P W'den direkt olarak tanımladı. Bunu nasıl sağlıyor? Bakın Cutting Parameter kısmında Benim e, containment kısmına geldiğim anda üç D in process workpiece olarak zaten bu seçili. OK dedim, bu kısmı kapattım. Bu kısımla ilgili bir işim yok şu an için. E, buradan tool kısmına geliyorum. Bu kez ikinci takımı seçeceğim. Ve e, yine e, buradaki axis'ı Z axis olarak, tool axis'ı Z axis olarak ayarlayacağım. Metodum bu kez e, finish işlemi üzerine olacak. Yine e, bu kısımda da arkadaşlar e, zikzak olarak kesim e, tipimi belirleyebilirim. E, başka herhangi bir ayarlama yapmadan Generate kısmına tıklayalım. E, burada floor and wall, e, tamam, bunları da yapalım arkadaşlar. Tanımlayalım. Tekrar bakın, floor kısmında e, bu kısmı seçtik. OK dedik. Bunu unuttuk. E, tekrar otomatik kısmından bu kısımları tanımladığını görüyoruz zaten. E, takım yolumuzu çıkartalım. E, bakın bu şekilde çıkardık. Şimdi e, tekrar e, Verify kısmına tıklayalım. Verify kısmında biraz simülasyonumuzu şu şekilde e, yavaşlatarak oynatalım arkadaşlar. Bakın, özellikle şu e, köşe kısımlarda ve bu kısımlardaki son tıraşlamayı yapmış olduk. OK dedik. E, bu kısmı tamamladık. E, şuradan e, bakın tekrar oynattığımızda e, şurayı hızlandıralım. Animasyonu tekrar oynatalım ve analiz kısmına tıklayalım. Analiz kısmına tıkladıktan sonra bakın buralarda da e, artık e, herhangi bir stok e, kalmadığını görüyoruz. E, zaten bu da neredeyse sıfıra yakın. Bu şekilde operasyonları yaptık. Özellikle şu edge kısımlarında herhangi bir sıkıntı yaşarsak buralarda da yine bir ince işlem yapabilmemiz mümkün. Genel olarak baktığımızda e, bu kısımda yer alan e, şuraya tıklarsak e, Floor and Wall with e, I P W kısmı bu oper-, bu gibi operasyonlarda kullanılabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.